Posta pulu nedir? Çoğunlukla mektup zarflarından tanıdığımız posta pulu, posta gönderilerinde posta ücretinin ödenmesinin yapıldığını belirtmek maksadıyla kullanılan, arka yüzü yapışkanlı, ön yüzü yazılı veya resimli olan etiketlere denir. Posta pulu ne işe yarar? Posta pulları geçmiş zamanlarda posta bedelinin gönderici tarafından ödendiğini belirten yaygın kullanım şekillerinden biriydi. Fakat günümüzde bu gönderi şekli yaygın olarak kullanılmıyor. Sebebi ise teknolojik imkanların gelişmesi. Gönderiler üzerine posta pulu yapıştırılmadan ücret ödeme makinesinden okunarak gönderiliyor. Posta pulları bu özelliklerinin yanı sıra kültürel bir görevi de üstleniyor. Basıldığı ülkenin kültürünü paylaşan bu küçük etiketler ülkenin tanıtımında pay sahibi. Posta pulu nerede satılır? Posta pulu edinme kolaylığı kullanım amacına göre değişiklik gösterir. Eski tarihli posta pullarına erişmek bir hayli zordur. Çünkü koleksiyoncular uzun zamandan beri eski posta pullarını topluyor ve bu durumda da eski posta pullarına sahip olmayı güçleştiriyor. Tarihi olayların veya şehirlerin eski hallerinin resmedildiği eski tarihli pulları arıyorsanız doğru adres pul koleksiyoncuları. Pul, tarih belirtilerinde delil olarak kullanılan en önemli gereçlerden biridir. Bir ülkeyi tanıtan elçilerdir. Sizden Covid on dokuz pandemi hastalığıyla ilgili bir pul tasarlamanızı istiyorum. Bunun için kağıt, boya kalemleri, makas ve kurşun kaleme ihtiyacınız var. Eski pulları inceleyebilirsiniz. Onlara bakabilirsiniz. Kurşun kalemle çizmek istediğiniz resmi bir kağıdın üstüne çizin. Posta pulunu renklendirmek için herhangi bir yol izleyebilirsiniz. Mesela tek renkten oluşturabilirsiniz pulunuzu ya da değişik renkler kullanabilirsiniz. Kompozisyonunuzun bir yerine ya da pulun üstüne fiyatını yazmayı unutmayın. Renklendirme bitince pulun kenarlarını tırtıklı bir biçimde kesin. Size gelen posta pullarını biriktirmek ve onlardan bir fikir edinmek de iyi bir yoldur.